Çorum kariyerimizin üçüncü sezonundayız. Bu bölümün tamamı yayınlarda geçtiği için birazcık karmaşıklık olabilir. Onu baştan söyleyeyim. Neyse. Sezona kötü bir haberle başladık. Altyapı sorumlumuz Edorta Murua'yı Fenerbahçe çaldı. Transfer döneminde ise yine kadroya çok sayıda oyuncu aldık. Tam altı oyuncuya on üç milyon euro verirken altı kişiyle vedalaşarak altı milyon euroluk bir sembolik satış yaptık. Gurbetçi Wonderskimiz Atakan'ı dokuz yüz bin euroya Kayseri'ye uğurlayıp Yegbe'yi de beş milyon euro karşılığında El Vehda'ya yolcu ettik. Yerine Yıldız Tozu Malcolm'u bedelsiz olarak kaptık. Bir yarım dönem futbol oynayamamış ama yine de bizde çok iş yapacak diye umut ediyoruz. Aynı şekilde bedelsiz olarak Aston Villa'lı Courtney House'u da Çorumlu yaptık. Takımdaki Kadife Bilek eksikliğinde İrfan Can'la giderdik. Kendisini memleketine getirdik. Aalesund'dan Hammer Kelsen'i bir nokta dört milyon euroya Çorumlu yaptık. Fiziksel falan muazzam seviyede. Gil Vicente'den Depu'yu üç nokta bir milyon euroya kadroya kattık. O da rotasyonun çok önemli bir parçası olacak. Sol stoperi Emre Ortakay'ı sekiz milyon euroya Çorum'a getirdik. En çok parayı da kendisine verdik. Bu arada başkanımız da güzel anlaşmalar yapmaya devam etti bizim için. Avrupa Ligi'nde lig etabına kalmak için Servette ile karşılaşıyoruz. Ben direkt katılıyoruz sanmışım ama maalesef eleme oynamamız gerekiyormuş. Güçlü olduğumuzun farkında olarak ilk maçta evimizde Malcolm'un iki, Tunağan, Borges ve Depo'nun golleriyle beş tane atarak toplamda beş iki ile turun yüzde doksanını garantiliyoruz. Rövanş maçında ise deplasmanda iki iki berabere kalarak toplamda yedi dörtte tarihimizde ilk kez Avrupa biletini kapıyoruz. Ligin açılışında ise Göztepe'ye karşı hiç zorlanmadan ve bizi kitlemelerine izin vermeden Valera Borges, İrfan ve Kelsen'in golleriyle dört bir galibiyette başlıyoruz. Sonraki hafta Fenerbahçe deplasmanında yirmi beşte Borges öne geçsek de yirmi altıda Dzeko golünü atıyor ve maçı bir bir sona eriyor. Maçın mutlaka hakimi olsak da maalesef beraberlikle ayrılıyoruz. Avrupa Ligi lig etabı son elemedeyiz. Bir elememiz daha varmış. Ben direkt Avrupa'ya katılıyoruz sanmıştım. Seyircimizin önünde Belçika ekibi Gent'i konuk ediyoruz. Maçta biraz geç açılsak da hiç sorun yaşamadan Tesman'ın iki, Valera, İrfan ve Ali'nin golleriyle beş bir kazanarak yine rahat kazanıyoruz. Rövanşında ise deplasmanda dört dört kalarak lig etabı biletini bu sefer yani kesin olarak alıyoruz. Fikstürümüz de bu şekilde. Juventus ve West Ham dışında zorlu bir rakip yok. Güzel bir fikstür çektik. Bu arada ligde de Kayseri'yi altı sıfırla, Konyaspor'u ise deplasmanda iki sıfırla geçerek çok iyi başlıyoruz. Ama akabinde ilk resmi Avrupa Ligi maçımızda deplasmanda Rosenborg'a iki bir mağlup olup dönüşünde aynı skorla Başakşehir'e, Başakşehir maçının dönüşünde de aynı skorla Samsun'a mağlup oluyor ve çok kötü bir form yakalıyoruz. Avrupa Ligi dördüncü maçında Bratislava deplasmanında güzel ve dominant oyunla Valera'nın iki, Kelsen ve Lorber'in birer golüyle dört bir kazanarak o kötü formu noktalıyor ve resmi olarak ilk Avrupa zaferimizi alıyoruz. Bu sefer de Avrupa dönüşü hata yapmayıp Karagümrük'ü üçlerken beklemediğimiz şekilde Ankaragücü deplasmanında iki sıfır mağlup oluyoruz. Fikstürümüzün en zorlu maçında sahamıza Juventus'u yıldızımızın tek golle geçmeyi başarıyor ve bayağı hani hype'lanıyoruz, moralimiz yükseliyor. Ama sonra buhran dönemi başlıyor. Evimizde Galatasaray'dan dört yiyip dört gün sonra bin dört yüz altmış bir Trabzon deplasmanında da üç yiyoruz. Akabinde Avrupa Ligi'nde Bruges deplasmanında bir bir berabere kalıp üç gün sonra kendi evimizde Eyüp'le de aynı skorla berabere kalıyoruz. O dönemden üç sıfırlık Gençler Birliği galibiyette çıktığımızı sansak da Avrupa Ligi'nde evimizde Sion'a üç iki kaybedip herkesi şok ediyor. Akabinde de yine evimizde Beşiktaş'a bu sefer dört iki kaybederek kötü formumuzu son sürat sürdürüyoruz. Kupada ise Başakşehir'e deplasmanda tam dört tane yiyerek bizi seven, destekleyen herkese tabiri caizse soğuk bir duş aldırıyoruz. Neyse ki bu kötü form döneminde çözüm part-time yardımcı antrenörümüz, asistan menajerimiz Efekan'dan geliyor. Ali Akman'ı forvete at dediği maçta Maccabi Haifa'yı evimizde dört diyerek rahat bir nefes alıyoruz. Şu ana kadar bu kadar hızlı ve başarısız gitmemizin sebebi birazcık bana yazar. Hem yayındayken chatten dolayı oyuna çok bakmamıştım, hem de yayın tekrarını kaydetmediğim için böyle hızlandık. Ama bundan sonrası bir tık daha iyi, daha normal gidiyor. Bilginiz olsun. Ligde bu berbat performansımızda dokuzuncu sırada bulunuyoruz. Ama buna rağmen Avrupa'da hata yapmamamızın sebebi ligdeki çoğu maçı simüle etmemiz. Simüledeki maçlarda takım affedersiniz ama sıçtı bıraktı. Taktikleri değişikliklere gittim. Merkezde üç tane sekiz numaralı dört üç oynayacağız. on yedinci hafta Trabzon'u konuk ediyoruz. Puan kaybına artık tahammülümüz yok ve güçlü güçsüz fark etmeksizin ligdeki her maçı kazanmamız gerek. Çünkü çok aşağılardayız. İlk atak bizden geliyor. Solda Barros son çizgi inip yerden kesiyor. Ali de affetmiyor. Teşekkürler Efekan hocam. Yine biz ataktayız. Sağ kanadımız sol kanadımıza kesiyor.
Borges de şık bitirerek skoru iki sıfıra getiriyor. Trabzon ilk kez atağa çıkıyor. Sağdan gelişen atakta Malheiro içeri çeviriyor. Top Çam'ın önünde kalıyor ve fark bire iniyor. İkinci yarıdayız. Mükemmel paslaşıp Ali'yi kalenin önünde bu topla buluşturuyoruz. Ama maalesef Uğurcan çıkarıyor. elli beşinci dakikadayız. Trabzon tehlikeli gelse de Çam çok kötü vuruyor. Trabzon baskıyı iyice arttırdı. Sikan ceza sahasının hemen dışından vuruşunu yapıyor. Top önce direkt sonra da çizgi üzerinde kalıyor. Trabzon yine basıyor. Kafa vuruşları direkten dönüyor, ardından hemen uzaklaştırıyoruz. Atak sırası bizde. Borges çok güzel plası bırakıyor. Top direkten dönüyor. Dönen topa Valera'nın şutu bambaşka yerlere gidiyor. Artık son dakikalar. Ya golü atıp fiş çekmemiz ya da oyunu kitlememiz lazım. Valera son çizgiye iniyor, içeriye çeviriyor. Ali boş kalede kaçırıyor. Maçta da başka pozisyon olmuyor. İhtiyacımız olan üç puan alarak ligde altıncı daha yükseliyoruz. Avrupa potasıyla puan farkını da beşe indirdik. Bizim de kovaladığımız Göztepe'li Van Duiven Arsenal'a gidecek gibi duruyor ne yazık ki. Kasada paramız olmadığı için alamıyoruz. İlk yarının son maçında Bodrum deplasmanındayız. Bodrum sürpriz performansıyla ligde üçüncü sırada şu an. Daha sürpriz takım onlara göstermek istiyoruz. İlk atak bizden geliyor. Malcolm'un şutu out. Bodrum tehlike yaratıyor. Karambolde top savunmamıza çarpıyor. İlk yarının sonlarına yaklaştık. Tesvan kaleyi görüyor. Deniyor. Üstten out. İkinci yarıda ilk tehlike Bodrum'dan geliyor ama o da out. Taçtan pozisyona giriyoruz. İçeri Borges orta geliyor. Borges garip vursa da bir sıfır öne geçiyoruz. İrfan frikikte çok güzel vuruyor. Top direkten taca gidiyor. seksen ikinci dakikadayız. Bodrum çok kolay ve tehlikeli geliyor. Puşkaş da affetmiyor. bir bir. üç puan almamız gerekiyor ve saldırıyoruz. Valera son çizgide dans ediyor. Kartal'ı çıkarıyor. Kartal da golünü atıyor. seksen sekizde iki bir öne geçiyoruz. Ama doksan artı altıda son dakikada kalecimiz Brolin sakatlanıyor. Maçı yine kazanmaya odaklı oynayarak kazanıyoruz. Çok ihtiyacımız olan üç puan alıp puan farkını ikiye indiriyoruz. Ama Brolin üç dört ay sakatlanıyor. Sezonu kapattığı gibi bir şey oldu. Mecburen olmayan bütçemizle kaleci bakacağız. Sezonun yarısına geldiğimizde ligde altıncı sıradayız. Bayağı kötü bir sezon geçiriyoruz. Ama buna rağmen Avrupa Ligi'nde on ikinciyiz. Zorlarsak ilk sekiz şansımız var. Oyuncu performanslarımız da pek iç açıcı değil. En fazla skor katkısı yapan oyuncumuz yıldızımız Malcolm. yirmi beş maçta yirmi bir skor katkısı var. Ondan sonra Borges geliyor. Yönetim transfer bütçesini reddetti ama maaş bütçesini yükseltti. Bu arada Arthur Başkan bizi bırakmış. Benim hiç haberim olmadı, niye gitti anlamadım ama muhtemelen Türkiye'deki iş ortaklarından birine bıraktı. Kendisi direkt olarak görünmek istemedi. Arka planda o işleri yürütmeye devam edecektir. Biz de kariyerimizin mottosundan şaşmayacağız. Brolin'in eksikliğini aratmayacak isim olarak Bayern'den Jonas Urbi'yi altı aylığına kiraladık. Eksantrikliği yüksek ama onun dışında defosu yok. Orta sahaya yeni bir dev kattık. Öneri olarak gelen Skeli Alvero artık Çorumlu oldu. iki metre boyu var. Hiçbir defosu yok. Bizim için fark yaratabilir ama mevcut yeteneği iki yıldız görünüyor. Tek sorun o. Yeni taktik ve on birimiz de bu şekilde oldu. Ligde çok fazla eksikle Fenerbahçe'ye konuk ediyoruz. Fenerbahçe inanılmaz basit bir pozisyona giriyor. Lodi çok kötü vuruyor. İlk yarının son atağında da sonuç çıkaramıyoruz. İkinci yarıya hızlı başlıyoruz. Soldan Borges'in ortasında Tezman net vuruyor. Öndeyiz. Ender gelişen ataklardan biri. Yeni transferimiz Alvaro uzaktan deniyor. Out. Maçın son anları.
Fenerbahçe tehlikeye geliyor ama çok güzel savunuyoruz. Ve maçı bir sıfır kazanarak beşinciliğe yükseliyoruz maç fazlasıyla. İlmek ilmek toparlanarak dokuyarak geldik ve potaya attık kendimizi. Mourinho hocam da kendinden beklediğimiz şekilde açıklamalarda bulunmuş. Ben de karşılığını veriyorum, ağzının payını veriyorum. Zaten sana destek veren de yok, hadi işine. Avrupa Ligi yedinci maçında İngiltere'de West Ham deplasmanındayız ve maç pozisyonla başlıyor. Çok güzel tek toplarla fırsat yakalasak da kaleci kurtarıyor zaten bayrakta havada. Malcolm uzaktan deniyor, out. Sağdan basıyoruz ama ceza sahasında Depu kendini yere bırakıyor. Bizimkiler boş veriyor, içeri çeviriyoruz. Tuna'nın şutu savunmadan dönüyor. Depu'nun çok ciddi bir şey yok. Soldan Ali top sürüyor. İçeri yerden Depu'ya, Depu da ağlara sakat sakat golünü atıyor. West Ham Emerson'la şansını denese de zayıf atak. Basmaya devam ediyoruz. Duran topla güzel gol atsak da VAR'dan bu gol dönüyor. İlk yarının son anları West Ham sağdan kesiyor. Paqueta vuruyor, out. İkinci yarıdayız. West Ham atakta. Emerson harika vuruyor ve gerçekten güzel bir gol yiyoruz. Maça ağırlıklarını koyuyorlar. Füllkrug vuruyor, out. Kontra golü yakalamamız lazım. Out'ta top sekiyor, bir şeyler oluyor. Valere karşı karşıya vuramıyor. Ama Genç Onur tamamlıyor. Deplasmanda iki bir öndeyiz. Ve bu zor deplasmandan da üç puan çıkartarak dokuzuncu sıraya yerleşiyoruz. Ligde ise Kayseri üç iki ile geçerek beşinci koltuğunun gerçek sahibi oluyoruz. Avrupa Ligi son maçında Ferencvaros'u konuk ediyoruz. Rotasyonlu bir kadroyla çıktık. Soldan Süleyman'la geliyoruz. Vuruşunda kaleci gole izin vermiyor. Akabinde kornerden de sonuç çıkaramıyoruz. Baskımız sürüyor. Süleyman kendini ispatlamak istiyor. Güzel vursa da direğin dibinden out. Ferencvaros tehlikeli geliyor. Onların şutlarında da isabet yok. Valera Depu'ya mükemmel bir top atıyor. Depu güzel vuruyor. Bu sefer de direkt. İkinci yarıdayız. Soldan Süleyman içeri atıyor. Depu bekletmeden vursa da out. Maçın da son anları artık. Golü bulamadık. Ferencvaros atak yapıyor. Out. Ve bu beraberlikten dolayı ilk sekize giremedik. dokuzuncu sırada lig etabını tamamladık. Kazansaydık sekizinciydik. Avrupa Ligi playoff etabında rakibimiz Sparta Prag oldu. Avrupa Ligi maçı öncesi de Konya evimizde dört diyerek altıncı sırada bulunuyoruz. Bir maçımız eksik. Eğer o maçı kazanırsak üçüncülüğe kadar çıkabiliriz. Avrupa Ligi ilk maçında Prag deplasmanındayız. Buradan iyi bir skor almamız şart ama ilk atak Prag'dan geliyor. Soldan Birmançeviç'in ortasında Rahmani golü atıyor ve geri düşüyoruz. İlk yarıda o golle bitiyor. İkinci yarıdayız. Golü bulup skoru eşitlememiz gerekirken Prag bu sefer de Kofod'la golü buluyor. iki sıfır. Neyse ki bu sefer reaksiyon gösteriyoruz. Soldan Tuna'nın ortasında Genç Onur golü atıyor ve farkı bire indiriyor. Sonrasında kornerden de tehlike yaratıyoruz ama sonuç yok. Maç o şekilde bitiyor. Çok kötü olmayan ama iyi de olmayan bir skorla Çorum'a dönüyoruz. İki maç arasında ligde ise klasik puan kaybımızı yaşıyoruz her zamanki gibi. Ve maç başındayız. Turu istiyoruz. Az sayıda taraftarımıza bunun için bastıracağız. İlk atakta bizden geliyor. Solda çevrilen topa Ali vuruyor ve genel skorda skoru eşitliyoruz. Efekan hocam da öğrencisine gururla bakıyor kenarda. Sadece birkaç dakika sonrası topu Ali'ye atıyoruz. Gerisi zaten çok kolay. iki sıfır. Prag ilk tehlikesini yaratıyor. Kornerde ne yazık ki golü yiyoruz. iki bir. Borges'e tehlike yaratsak da top kornere gidiyor. İlk yarının son anları Prag savunma arkası pas atıyor ve ne yazık ki top ağlarımızda. Neyse ki bu sefer gol VAR'dan dönüyor. İkinci yarıdayız. Soldan Borges mükemmel çeviriyor. Ali içeride topa vuramıyor. Ama dönüşünde bana nispet yapar gibi bu sefer topa abanıyor ve maçta üç bir öne geçiyoruz. Dakikalar sonra Rahmani tekrardan golünü atıyor.
Yani belalımız oldu herif. üç iki. Ama bu sefer de golün santrasına mükemmel paslaşıp topu çaprazda Taner'le buluşturuyoruz. Taner de Tesman olan Taner de Amerikalı olmasına rağmen mükemmel bitiriyor ve skoru dört ikiye getiriyoruz. dört bize yetmez diyoruz. Yine güzel paslaşıp sağda topu Malcolm'la buluşturuyor. Skoru beş ikiye, genel skoru da altı dörde getiriyoruz. Hemen arkasında bir tehlike daha yaratsak da kaleci son anda çıkarıyor. Ve maçı mükemmel çevirip harika şekilde turu atlıyoruz. Son altıda ise rakibimiz lig etabında mağlup ettiğimiz ama turnuvanın favorilerinden olan Juventus oldu. Bizim için açıkçası zor bir eşleşme. Avrupa'da beş atmışken dönüşünde ligde puan kaybetmezsek olmaz. Samsun'a da evimizde iki bir mağlup oluyoruz. Ve ligde bir maç eksiğimizle yedinci sıradayız. Kesinlikle galip gelmemiz gereken Karagümrük deplasmanındayız. İlk atakta bizden geliyor. Soldan ortaya İrfan golünü atıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. Maçın kontrolünü almışken Karagümrük sürpriz bir şut çıkarıyor. Urbik de aynı güzellikte çıkarıyor. Önden baskısı topu kapıyoruz. Borges'e mükemmel pas atıyoruz. Borges de çok rahat bitiriyor. iki sıfır. Ama tam form tutmuşken sürpriz golcümüz Ali sakatlanıyor. Basmaya devam ediyoruz. Lorber ayak içini bırakıyor, az farkla out. İlk yarının sonlarına yaklaşıyoruz. Lorber uzaktan yine kaleyi yokluyor, kaleci tutuyor ama dönen topu Borges tamamlıyor. Skoru üç sıfıra getiriyoruz. İkinci yarıdayız. Soldan ortaya kötü vuruyoruz. Out. Ama aynı atan sağdan versiyonunda Karagümrük Moraes'de golü buluyor ve skoru üç bire getiriyor. Gole hemen reaksiyon gösterip atağa çıkıyoruz ama Depu kale önünde golü atamıyor. Karagümrük boş bir ataktan kalemizi yokluyor. Out. Basmaya devam ediyoruz. Sağdan içeri girdiğimizde Alvaro yerde kalıyor ve hakem penaltıyı veriyor. Ben de hemen birazcık psikolojik üstünlüğü almak için önemli bir değişiklik yapıyorum. Urbik de olsa ona güvenimi boşa çıkarmıyor. Kalecimizin golüyle skoru dört bire getiriyoruz. Maçı da zorlanmadan net oyun ve skorla bitiriyoruz. Ali Akman'sa ne yazık ki yuvarlak hesap iki ay sakatlanıyor. Sonraki hafta Ankara Gücü'nde evimize üç bire geçerek ligde altıncı daha yükseliyoruz. Bir puan farkı var ama hani suni bir fark. Avrupa Ligi son on altı ilk maçında evimizdeyiz. Juventus konuk ediyoruz ve iyi skor almamız şart. İlk tehlike bizden gelse de kaleci son anda çıkarıyor. Juventus McKennie ile geliyor. İçeri Vlahovic'e çeviriyor. O da sağ olsun daha taşa vuruyor. İkinci yarıdayız. Juventus Locatelli ile şut şansı yakalıyor. Çektiği şut az farkla out. Atak sırası bizde. Sağda ta yerden Malcolm'a çıkarıyor. Yıldızımız da ters ayağıyla golünü yazıyor. bir sıfır öndeyiz. Sonrasında Barros'ta bir fırsat daha yakalasak da berbat kullanıyoruz. Ve maç öyle bitiyor. Juventus'a karşı bir sıfır galibiyet kötü değil ama iyi de değil. İkinci maç çok çok iyi oynamamız gerekecek. İki Juventus maç arasında Galatasaray'a konuk oluyoruz. Hem bizim hem onlar için önemli bir maç. Onlar garip bir şekilde Bodrum'la şampiyonluk mücadelesinde. Biz de iki maç eksikle Avrupa mücadelesindeyiz. Maçın ilk atağı Galatasaray'dan geliyor. Naci bizim evden bizim kaleye şutunu çekiyor. Maalesef de top ağlarımıza gidiyor. Atak yapıyoruz ilk defa. İrfan Valeri'ye enfes bir top atıyor. Valeri de aynı güzellikte bitiriyor. bir bir. Ama dakikalar sonra Galatasaray çok ucuz bir penaltı kazanıyor. Yani bence penaltı değildi, takdir kamuoyunun. Topun başında Naci var. Kalede de Urbik var. Ama kalecimiz mükemmel şekilde topu çıkararak bizi maçta tutuyor. İkinci yarıdayız. Sağda Salah'ı topu Naci'ye çeviriyor.
Naci karşı karşıya. Urbik gole izin vermiyor. Dönen topa da Rıdvan çok kötü vuruyor. Ender gelişen ataklarımızdan biri. Valera şut açısı buluyor. Ayak içini vuruyor. Altay her zamanki gibi kötü yer tutuyor ve deplasmanda iki bir öne geçiyoruz. Ön alan baskısında topu kaybediyoruz ama neyse ki Urbik mükemmel çıkarıyor. Ve maçı çok güzel şekilde çevirip deplasmanda iki bir kazanmayı başarıyoruz. Bizim için çok kritik bir üç puandı bu. Juventus deplasmanındayız. Maç öncesi taktiksel değişiklikler yapmamız gerekiyor. Turu istiyorsak defansa önem vermemiz şart. Maça full motive çıktık. Şöyle yeneceğiz böyle yeneceğiz derken daha on üçüncü dakikada Vieira'nın golüyle geri düşüyoruz. İlk yirmi dakika maçın tek hakimi Juventus. Çok güzel paslaşıp Vlahovic topla buluşturuyorlar. O da hata yapmıyor. iki sıfır. Bizde de sanırım fark yiyeceğiz düşüncesi oluşuyor. İkinci yarıdayız. Bizi gaza getirecek, turu ortak edecek tek bir gole ihtiyacımız var. Rakip yarı alanda tek toplarla çok iyi gidiyoruz. Borges yayla topla buluşuyor. Uzak köşeyi çok güzel vuruyor ve turu eşitliyoruz. O golün baskısıyla hemen bir pozisyon daha bulsak da Di Gregorio golü izin vermiyor. Juventus çok tehlikeli geliyor. Soldan Kostic vuruyor, top direkten kornere gidiyor. Normal sürenin uzatmalarındayız ve atağa çıkarken topu kaybettik. Soldan ortaya kafayı vuruyorlar. Şans bizimle. Top direkten dönüyor. Son atak. doksan artı beşin artı altısındayız. Soldan İrfan korneri kullanıyor. Top havaya sekiyor ama stoperimiz Kelsen kimsenin beklemediği anla, kimsenin beklemediği şekilde rövaşatayı çekiyor ve Avrupa Ligi son on altı turunda son saniyede rövaşatayla Juventus'u eleyip çeyrek finale kalıyoruz. Juventus'u bileğimizin hakkıyla saf dışı bırakıyor. Gücümüzü de tüm Avrupa'ya gösteriyoruz. Tüm bunlara rağmen UEFA Mafya bizim bu muhteşem performansımızı sürpriz olarak değerlendirmedi. Avrupa Ligi çeyrek finaline kalan sekiz takımdan üçü Türk. Bu sezon Avrupa'da gayet iyi iş çıkarmışız. Galatasaray ne yazık ki Şampiyonlar Ligi son altıda Real'den sekiz yemiş. Avrupa Ligi çeyrek finalinde ise bizim rakibimiz Fenerbahçe oldu. Güzel bir eşleşme. Eksik maçlarımızın birinde bin dört yüz altmış bir evimizde dört iki ile geçerek altıncılıktan bir anda üçüncülüğe kadar yükseliyoruz. Nixon iki bin yirmi altıya da altyapı oyuncumuz Çorum'un gururu Onur alınmış sekizinci sırada. Profilde inanılmaz bir seviyeye evrildi. Çok önemli bir oyuncu olacak bizim için. Aynı listede farklı bir Türk oyuncu daha var. Çok çok hazır bir profilde kendisini sene sonu Çorum'a kazandıracağız. O yönde çalışmalarımız var. Bir diğer eksik maçımızda da bizden beklenmeyecek şekilde Eyüp'ü rahatça beşleyerek puan farkını iyice açıyoruz. Avrupa Ligi çeyrek final ilk maçında evimizdeyiz. İlk atakta bizden geliyor. Sağdan çektiğimiz şut da direkt gole izin vermiyor. Devamında baskıyı bozmayıp çabalıyoruz. Taha sağdan dar açıdan güzel vuruyor. bir sıfır öne geçiyoruz. İlk yarıda öyle bitiyor. İkinci yarıdayız. Hızlı başlıyoruz. Soldan Borges kesiyor. Ali kale önünde affetmiyor. iki sıfır. Baskımız sürüyor. Sağdan içeri girerken Tesman yerde kalıyor. Penaltı. Ben de hemen psikolojik üstünlüğü almak için Urbi'yi göreve çağırıyorum. Ama maalesef psikolojik üstünlük bu sefer bir taraflarımızda patlıyor. Piatek gibi vuruyor. Livakovic de zorlanmadan çıkarıyor. Sonrasında çok güzel paslaşıp Borges'e şut şansı yakalasak da out. Ne mükemmel paslaşıyoruz. Pozisyon yakalıyoruz. Borges çok güzel vuruyor ama önce üst direk sonra da çizgide dönüyor top.
İlk maçtan çok güzel bir oyun ve skorla turun biletinin yarısını cebe koyuyoruz. Full rotasyonlu kadromuzda evimizde gençlere puan bırakıyoruz ama sorun yok, hala üçüncüyüz. Biz Avrupa Ligi'nde yarı final, final hesapları yaparken Malcolm Bey kafa izine çıktı. Paskalya veya Noel falan da değil, Hristiyanlara özel bir gün de değil. Ama beyefendi Arda B F K hocamın da dediği gibi tatile kaçtı. Avrupa Ligi rövanş maçında Kadıköy'deyiz. Yine dakika üçte golü yiyerek berbat bir başlangıç yapıyoruz. Neyse ki golün hemen sonrasında şoku atlatıyoruz. Tehlikeli şut çıkarsak da golü bulamıyoruz. Aradığımız golü birkaç dakika sonra buluyoruz. Soldan ortaya İrfan kafayı vuruyor ve skoru eşitliyor. Gole de sevinmiyor, bizi ayıp ediyor. İkinci yarıdayız. Fener pozisyon bulsa da bayağı kötü değerlendiriyorlar. Kavruk tenlerimizi atağa çıkıyoruz. Baros yerden depoya aktarıyor. Depo hiç zorlanmadan maçı iki bire, turu da dört bire getiriyor. Tarihimizde ilk kez katıldığımız Avrupa Ligi'nde de ilk senemizden yarı finale kalmayı başarıyoruz. Yarı finalde rakibimiz ise Beşiktaş'ı eleyen Monaco oluyor. Diğer eşleşmelerin sonuçları da bu şekilde. Ligde bir başka Avrupa Ligi çeyrek finalisti Beşiktaş deplasmanındayız. Puan almamız gereken bir maç ama atak yiyerek başlıyoruz. Bu da yetmiyor, golü de yiyoruz. Soldan ortaya Muçi vuruyor ve daha dördüncü dakikada yine bir sıfır gerideyiz. Şoku hemen kırıyoruz. Taştan organize olup dar açıdan skor eşitlemeyi başarıyoruz bu sefer. Ama hakem alakasız şekilde golümüzü iptal ediyor. Beşiktaş yine tehlikeli geliyor. Sağdan Chamberlain bizim sol bek Erkan'ın ayarlarıyla oynuyor. Şutunu da çekiyor, direkten dönüyor. İkinci yarıdayız. Beşiktaş hata. Demir Ege geliyor, şutunu çekiyor. Bayağı kötü vuruyor. Yine Chamberlain ve yine Erkan'ı yok ediyor. İçeri çeviriyor. İçeride son anda savunmamız topu çıkarıyor. Ve maç o şekilde bitiyor. Başka atak olmuyor. Ne yazık ki puan almamız gereken maçtan puansız dönüyoruz. Neyse ki sonraki hafta evimizde Antalya'yı beş sıfırla geçiyoruz. Böylece dördüncü ile aramızdaki puan farkını ikiye çıkarıyoruz. Bir maçımız da eksik. Yani beş aslında. Tarihimize ilk kez katıldığımız Avrupa Ligi'nde yarı finaldeyiz. Monaco'ya karşı oynayacağız ve ilk maç Fransız devine karşı başa baş görünüyoruz. Maçtayız. İlk atak bizden geliyor. Soldan Baros'un ortasında Tesman kafayı vuruyor, savunmadan dönüyor. Ama dönen topu Valera tamamlıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Maçı da golden sonra güzel kilitliyoruz. İkinci yarıdayız. Monaco bir şeyler deniyor, out. Atak sırası bizde. Hızlıca paslaşıp Ali'yi topla buluşturuyoruz. Ama Ali kaçırıyor da zaten offside'tı. Tam ikiyi bulup rahatlamamız lazım derken Monaco az önceki atağın devamında tehlike yaratıyor. Solda Golovin uzak köşeye bırakıyor ve maalesef skor bir bire geliyor. Birkaç dakika sonrasındayız. Sağdan taşla organize oluyoruz. Arka direkte Depu golünü atıyor. Tekrardan öndeyiz. Ama Beşiktaş maçında olduğu gibi burada da golümüz iptal ediliyor. Birkaç dakika sonra Taha'yla geliyoruz. İçeri çeviriyor. Depu kafayı vuruyor. Top önce direğe çarpıyor, sonra da çizgi üzerinden çıkıyor. Baskımız sürüyor. Evimizde galip gelmek istiyoruz. O gol de yeni transferimiz Alvaro'dan geliyor. Kornerden skoru tekrardan lehimize çeviriyoruz. Maçı da harika şekilde kazanıyoruz. Skor olarak iki bir çok güzel değil ama genel oyun olarak fena değildik. Maç boyu yirmi şut çekerken Monaco'ya sadece üç şut şansı verdik. Ve yine Avrupa Ligi dönüşünde ligde puan kaybediyoruz. Ama işin daha ilginç tarafı Bodrum hala şampiyonluk mücadelesi veriyor. Helal olsun. Avrupa Ligi yarı final rövanş maçındayız. Finale çıkmak istiyoruz ve maça çok güzel başlıyoruz. İçeri çevrilen topta Tesman net golü kaçırıyor. Yine soldan tehlikeli geliyoruz. Bu sefer kafayı Depu vuruyor. Kaleci son anda kornere çeliyor. Ama dakikalar sonra Kainatın gerçekten en ucuz golünü yiyoruz. Neyse ki V A R bu sefer aleyhimize değil lehimize çalışıyor. otuzuncu dakikadayız. Barros ve Alvaro çok amatörce hata yapıyorlar. Monaco da bu hatayı affetmiyor. bir sıfır gerideyiz. İkinci yarıdayız ve yine soldan fırsat yakalıyoruz. İçeri çevrilen topta Ali kaleye yerini savunmaya vuruyor. Sonuç çıkaramıyoruz. O atan kornerinde rövaşatacımız Kelsen çok güzel kafa da vuruyor ama kalecileri Taffarel gibi kurtarış yapıyor. Monaco tehlikeli geliyor. Ara topta Urbik, Ben Segir'e gol izni vermiyor. Maç klasik uzatmalara gidiyor. Uzatmalarda bitiyor, penaltılara gidiyor. İlk penaltı topun başında İrfan var. Hem Çorumlu hem tecrübeli hem de kadife bilek. Biz onu çok severken o bizi hiç sevmemiş. Topu çatala vuruyor ve kaçırıyor. Monaco'da ise Balogun topun başında. Urbik köşeyi bilse de uzanamıyor. Valera geliyor. Zorlamadan golü atıyor. İrfan feyz alsın. Lamin geliyor. O da ters köşe yapıyor. Kaptanımız Tunağan geliyor. Zorlanmıyor ama Monaco'nun kaçırması şart. Monaco'nun Wonderkid'i Ben Segir geliyor. Ters köşeye asıyor. Bizim Wonderkid'imiz Onur geliyor. O da Ben Segir gibi ters köşeye asıyor. Sıra Monaco'da. Urbik'in bir şeyler yapması lazım. Akluç'a geliyor. Ters köşe. Alvaro geliyor. Kader penaltısı. Atamazsa direkt eleneceğiz. Ve sağ olsun o da kaçırıyor. İşin kötü yanı suçu artık sadece İrfan'a da yıkamayacağız. Yine de geriye dönüp baktığımızda gururlanabileceğimiz ve gururlandırabileceğimiz bir tablo var. Çorum'u Avrupa'nın en prestijli ikinci turnuvasında katıldığı ilk sezonda yarı finale kadar çıkarmayı başardık. Finali görebilirdik. Belki kupayı da alabilirdik ama memleket takımına kazık atan İrfan ve heyecanlanan Alvaro yüzünden ne yazık ki elendik. Hatta belki yine Alvaro ve Barros hatayı yapmasa şu an final adımızı yazdırmış olabilirdik. Avrupa dönüşünde de elenmenin hıncını Kasımpaşa'dan çıkarıyoruz. Galatasaray'da bu arada bin dört yüz altmış bir sekiz altmış. Bitim iki maç kadar Trabzon'u konuk ediyoruz. Buradan puan alırsak üçüncülüğümüz garantileniyor. Maça harika başlıyoruz. Daha çok şık bir golle bizi bir sıfır öne geçiriyor. Dakikalar sonra Borges'e de skoru buluyoruz. Ama adama sorarlar Monaco maçında neredeydiniz diye. Maçta başka da gol olmuyor. Trabzon'u Trabzon'da iki sıfırla geçiyoruz. Süper Lig'in kaderini Çorum belirleyecek. Son hafta evimizde Bodrum'u konuk ediyoruz. Bodrum sürpriz bir şekilde hala şampiyonluk yarışında kopmadılar. Son haftaya kadar getirdiler ve Galatasaray'ın sadece bir puan gerisindeler. Eğer bizi yenerlerse, Galatasaray'da Gençler Birliği'nde puan kaybederse Süper Lig yeni bir şampiyonla tanışıyor. Ama aksi herhangi bir senaryoda Galatasaray her zaman olduğu gibi ligi kazanıyor. İlk atak Bodrum'dan geliyor. Daha ikinci dakikada kenar ortasından golü yiyoruz. Ama golleri V A R'dan dönüyor. Birkaç dakika sonra Bodrum sağdan tehlike yaratıyor. Urbik çok iyi çeliyor. Bodrum yine tehlikeli geliyor. Urbik yine çok iyi çıkarıyor. Burada Galatasaray skoru bir sıfır yapıyor. Yetmiyor, Galatasaray ikiyi de atıyor. Mecburi ve birazcık hatri diyeyim. Hatır. Kaleci değişikliği yapıyoruz. Altyapı oyuncumuza ilk defa forma şansı veriyoruz. Bodrum'da tehlikeli geliyor ve golü buluyor. Ama birkaç dakika sonra Doğuştan Galatasaray'da Onur gidiyor. Golü atıyor. Skor bir bir oluyor. Galatasaray üç sıfır yapıyor. Bodrum'un hayaller biraz siyah poşette şu an. Galatasaray dört sıfır yapıyor. Galatasaray beş sıfır yapıyor. Boşuna dememişler kafa kafaya bunlar yarışa girersen dinamikler devreye giriyor diye. Galatasaray altı sıfır yapıyor. Ben söylemekten yoruldum ama onlar atmaktan yorulmadı. Galatasaray yedi sıfır yapıyor.
Maçta başka ciddi tehlike de olmuyor. bir bir berabere kalıyoruz. Sezonun geneline baktığımızda gidişatımız orta şekerde. Dediğim gibi yayın işi olmasa bu sezon kafa kafaya oynayabilirdik. Ama sezonun ilk yarısında özellikle simüllerde çok gereksiz puanlar kaybettik. Kötünün iyisi veya iyinin kötüsü üçüncü olarak bitirdik ve tekrar Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Avrupa Ligi'nde bu sezonsa bence mükemmeldik. Hatalar olmasa finale çıkıyorduk ki ilk sezondan yarı finalde hiç azımsanmayacak bir başarı. Genel oyuncu performanslarımız bu şekilde. En çok gol atan oyuncumuz Ali oldu. yirmi beş küsür maçta yirmi golle lider. Onu on sekize on yedişer golle iki kanadımız takip ediyor. Yedek sayılabilecek forvetimiz Valera on üç tane atarken bir orta sahamız Tesman ve Tuna'nın da çift tane yapmayı başardı. Asiste de benzer tablo var. Çok sayıda oyuncumuz çift tane yapması iyi. Baros on altı asiste zirvede. Tesman ve Borges on dörder tane attırırken Malcolm on iki, Ta ve Tuna'nın yerlilerimiz de on birer tane attırmayı başardı. Üçüncü sezonun sonuna geldik. Bu sezon birazcık karışık ve diğer sezonlardan farklı olmuş olabilir sizin açınızdan. Dördüncü sezonda bunu telafi etmeye çalışacağız. Onun dışında yayınlarda Journeyman kariyeri oynuyoruz. Genelde sekizden sonra yayında oluyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Kick adresi vesaire var açıklamada. Sonraki bölümde görüşmek üzere. E, SofaScore'da indirmediyseniz indirebilirsiniz. Referans linkimden bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.